Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Her zaman olduğu gibi herkesi ekranları başına davet ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Avrupa Göz Hastanesi Başhekimi, göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı, operatör doktor Sayın Zafer Söyük. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet, izleyicilerimiz ve biz sizi tanıyoruz artık. Bugün ele alacağımız konumuz da miyopi ve yüksek miyopi. Yani bizim halk arasında miyop diye bildiğimiz göz hastalığı. Öncelikle miyop nedir diye sormak istiyorum.
Miyop bir tür göz kusurudur. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Hastalar benim gözümde rahatsızlık var, miyopum derler ya da hastalığımın adı miyop derler. Bu bir göz hastalığı değildir. Göz kusurudur. Miyop'ta ne oluyor? Miyop'ta normalde ışık gözümüzden bazı optik ortamlardan geçiyor. Önde kornea, işte bilinen pupil, arkada daha arkasında bulunan mercek. Daha sonra sarı nokta dediğimiz görme merkezimizde görüntü oluşuyor. Bu ortamlardan ışık geçerken çeşitli nedenlerden ötürü merceğin gücüyle ilgili, korneanın kırma gücüyle ilgili bu görüntü fovea adını verdiğimiz, az önce de sarı noktada bahsettiğim görme merkezinin üstünde değil de biraz önünde oluştuğu duruma miyop deniyor. En sık sebebi bizim pimpon topuna benzettiğimiz göz küremizin çapının 22 milimetrenin üzerinde olması nedeniyle bu görüntü sarı noktada değil de sarı noktanın önünde oluşması durumudur miyopi.
Evet. Ve bir göz kusurudur diyorsun.
Evet.
Bir de yüksek miyop var. Yüksek miyop nedir?
Miyopin aslında ilerlemiş halidir. Başında yüksek ifadesinden anlaşıldığı gibi. Normalde biz 26 milimetre kadar olan göz küre çapının daha üstünde olduğu durumlar olarak yüksek miyopiyi tarif etmekteyiz. Başka bir tarifi de vardır bunun. Halk arasında kalın gözlükler. Yine biz tıp kendi branşımıza döndüğümüzde -6 numaranın üzeri ve -26 milimetre çapın üstündeki gözleri yüksek miyop kabul ediyoruz.
Evet.
Peki yüksek miyopi hastalığının gelişen teknolojiyle gözlükten kurtulabilme yolu var mıdır?
Şu an teknolojiyle birlikte lazer ve mercek yöntemlerinin uygulamaların gelişmesi sayesinde artık biz daha önce gözlükten kurtulamaz dediklerimiz veyahut da benim gözüm uygun değilmiş, gözlüklerim kalın, korneam lazere uygun değil diyen hastaları dahi şu an çok büyük bir başarıyla gözlüklerinden kurtarmaktayız.
Evet.
Eksi 14 numaralar, eksi 15 numaralar olup da opere ettiğimiz birçok hasta vardı.
Evet. Peki yapılabilecek bu operasyonda herhangi bir yaş sınırlaması var mı?
Yaş sınırlaması sıklıkla biz durmasını beklediğimiz için, çünkü miyop ilerleyici bir şey. Çocukken başlayan bu miyopun durduğu aşamayı genelde bekliyoruz. Bu da sıklıkla ergenlikten sonrası oluyor. 21-22 yaş veyahut da son bir yıl içerisinde gözlük numarasını değiştirmemiş, yükselmemiş hastaları biz operasyon açısından değerlendirmeye başlıyoruz. Hastanın durumuna göre, miyopuna göre, kornea ve lensin durumuna göre lazer veyahut da özel göz içi mercekleri kullanarak gözlükten kurtulmasını sağlayabiliyoruz.
Evet. Peki yüksek miyopi hastalarının operasyonlarında risk var mıdır?
Hastalarımız genelde onu da belirtirler. Daha önce geçmişi olan, takipte olan hastalar gözünün arkasının uygun olmadığını, burada retinayı kastederler. Sıklıkla yüksek miyopi, kalın gözlük kullanımı dışında gözün sinir tabakasında bazı incelmeler, bozulmuş alanları da içeriyor. Operasyonların da buna risk yarattığı düşünülmekte. Şu anki gelişen teknolojiler sayesinde lazerin göze uyguladığı yüksek basınçla kaynaklı riskler, yüksek basınç uygulanmadan 3. nesil lazer yöntemleriyle uygulanmamakta. Bu da bu riski ortadan kaldırma seviyesinde, daha doğrusu çok düşük seviyelere çekmektedir. Yine biz mercek uygulaması yaparken daha önce hastanın kendi merceğini çıkartıyorduk. Göz içi bir tür göze bir alım işlemi yapıyorduk. Dolayısıyla gözün arka kısmında bulunan retina tabakasını etkilemiş oluyorduk. Şimdi hastanın kendisine dokunmadığımız, merceğini yerinde bıraktığımız, merceğin üstüne koyduğumuz özel mercekler sayesinde gözün arka kısmına olan etkimiz minimalize oluyor. Ve yine ayrıca riskli bahsettiğimiz alanları bazı lazerlerle emniyete alma yöntemiyle bu riski minimal hale getirebiliyoruz artık.
Evet.
Riskler azaltılarak operasyonlar son derece başarılı bir şekilde yapılmaktadır diyorsunuz. Peki bahsetmiş olduğunuz biraz önce sinirleri harap etmesinden başka yüksek miyoplarda gözlük kullanımı dışında hangi rahatsızlıklar ortaya çıkar hastada?
Genelde tek başına standart miyop gibi değildir yüksek miyopi hastaları. Başka hastalıklar da belirli taşırlar.
Hı hı.
Eşlik eden başka rahatsızlıklar da mevcuttur. Doğumsal katarakt, halk arasında tavuk karası olarak bilinen durum sıklıkla miyop hastaları eşlik ederler.
Evet.
Yüksek miyop hastaları genelde genetik geçiş gösterirler. Bir yüksek miyop hastalarında biz genelde diğer kardeşleri varsa sorgularız. Anne babayı araştırırız. Her zaman olmasa bile %80, %90 yüksek miyopinin kaynağı ailedir.
Genetik.
Evet.
Evet. Peki dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Çünkü hastalarda ailevi geçişler vardır, genetiktir dediniz.
Evet.
Dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir?
Evli bireylerin çocuk sahibi olmadan önce kendi ailelerinde veyahut da kendi kardeşlerinde, bazen hastaların kendilerinde de olabilir. Çocuk sahibi olabilecekleri vakit özellikle 4 yaşından sonra çocuklarını yakından takip etmeleri gerekir.
Hı hı.
Erken fark edilirse hastanın gözlük kullanımı göz tembelliğinin falan önüne geçebilir.
Evet.
Yine biz çok daha agresif seyreden bazı çocuk miyop hastaları bazı özel uygulamalarla suni sklera adı verildiğimiz bazı parçalarla bunu durdurabiliyoruz. Gözün arkasına destek olarak bahsettiğimiz o uzamayı 28 milimetrenin üzerine geçecek kornea çapını durdurabiliyoruz. Erken teşhis burada çok önemli.
Evet, gerçekten de öyle. Çok çok önemli ki çoğumuz yani anne baba olarak ancak çocuklarımız okul çağına geldiğinde, okula başladığında bunu anlayabiliyoruz, değil mi hocam?
Okul başarısını çok etkilemekte.
Evet.
Genelde bu tür rahatsız çocukların görme azlığı aileden çok öğretmenleri tarafından fark edilmekte.
Evet.
Ders başarısıyla, okulda arkadaşlarıyla uyumuyla, burada sadece anne baba değil öğretmenlere çok büyük rol düşüyor. Ben sizin aracılığınızla öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Genelde gelen hastalarımızın fark eden, gönderen kişiler anne babalarından, ebeveynlerinden çok öğretmenlerimiz oluyor.
Öğretmenlerimiz, evet. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için hocam.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza. Sağ olun. Evet sevgili İşkolik izleyicileri, Avrupa Göz Hastanesi Başhekimi, göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı operatör doktor Sayın Zafer Söyük'ü ağırladık. Hoşça kalın.